Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on on dört Temmuz haftası Koç burçlarını neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanım karşımda. Göksel olarak baktığım zaman genişleyen güzel bir enerjiniz var. Geçmişte kabul etmediğiniz, takılı kaldığınız bazı konular yeniden önünüze gelebilir. Vermiş olduğunuz kararları da aslında biraz sorgulayabilirsiniz bu hafta. Bu hafta aslında biraz düzenleme, genişleme, farklı, yani konulara farklı yönlerden bakmaya çalışacağınız bir hafta olarak görünüyor. Özellikle iş konularınız yoğun, yoğun bir iş temposu içerisinde aktif bir şekilde hızlıca ve öncü tavırlarla yolunuza devam edeceksiniz. Yoğun bir iş haftası aslında diyebilirim. Hemen falımı açıp sizlere bu hafta için falımızda neler var onları anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz benim de Ay burcum Koç. Bakalım bu hafta bize neler var. Şöyle bir... Evet ya, kesinlikle geçmişten bazı konular bu hafta önümüze gelecek. Konu nedir? Onu şimdi biraz biraz çıkarmaya çalışalım. Aile konularında bir kere. Birincisi aile konularında. Kafanızda o kadar çok konu var ki böyle onu da düşüneyim, bunu da yapayım, şunu da yapayım, o da olmalı, bu da olmalı, bunu da yapmalıyım dediğiniz bir hafta sonunu geçireceksiniz. Çevrenizde sizden bir şeyler bekleyen kişiler var. Bir de elinizde tuttuğunuz bir konu. Bir kişiyle alakalı bir konu. Sanki bu kişiyi bir yerlere göndermek, onunla ilgili bazı kararlar almak istiyorsunuz. Şimdi ilk etapta aklıma gelen ama tabii ki siz kendi hayatınızda bunu uydurun ama e, ben şöyle düşünüyorum burada. Bir çocuk var elinizde. Bu çocuk yapılanmak istiyor. Bir şeyleri bir düzene oturtmak istiyor. Hayatında bir şeylerde e, yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bir organize olmak istiyor bir şeylerle alakalı ve burada siz sanki biraz geride durmuşsunuz da bakalım neler yapacak tek başına der gibi çıkıyorsunuz. Ee, ama kucağınızda çocuk ve eşinizle de bu çocuğunuzla alakalı konuları konuşuyorsunuz. Şimdi bu çocuğun tam tepesinde bir tane şey var, bir yapı var. Ya bir yere yazılacak ya bir yere gidecek. Bununla ilgili aslında kendisi çok kararsız, sizin ağzınızın içine bakıyor ama dik duruşundan da taviz vermiyor. Yani ben kararımı verdim diyor ama sizden gelecek tepki onun için çok önemli. Bu hafta onunla ilgili bazı kararlar vereceksiniz. Kafasında biraz kurguladığı, biraz korktuğu konular var. Bunlarla alakalı aslında bakın hemen sonrasında çok güzel bir evrak. Yani ne demek? Olumlu güzel gelişmeler yaşayacaksınız demek. Bir de altta eşinizle alakalı bir konu var. Sanki sizden bir şeyler istemiş ama siz bu istedikleriyle alakalı sırtınızı çevirmişsiniz. Bu tamamen e, kara, e, birlikteliğinizle alakalı bir konu. Bir konuda anlaşamıyorsunuz. Anlaşamadığınız konuda da aslında biraz baskı alıyorsunuz. Bu baskılar e, bu hafta özellikle Perşembe, Cuma biraz artabilir. Sanki sizden bir şeyler istiyor, siz de vermek istemiyorsunuz. Vermeyeceksiniz. <laughs> Nedense böyle çok ciddi inat etmişsiniz, dikmişsiniz kafayı, gidiyor olarak çıkıyorsunuz. Yol planları hafta sonu için var. Önü açık. Yalnız gittiğiniz yerde bir karışıklık var. Bazı şeyler ters gidebilir.
Bu çok etkileneceğiniz bir konu değil ama bir piknik alanına gidersiniz yer bulamazsınız. Bir alışveriş merkezine gidersiniz oturacak yer bulamazsınız gibi böyle gittiğiniz yere biraz içiniz sıkıntılı gidiyorsunuz ve sonrasında orada bir karışıklıkın içinde görünüyorsunuz. Hafta sonu dediğim bu cumartesi, cuma cumartesiye tekabül eden süreç. Esas pazar günü bir plan yapılacak. Aile içerisinde olan bir plan. Çok uzun bir yola gitmenize gerek kalmayacak. Ama burada da bir aksaklık söz konusu olabilir. Siz sırtlanmış olduğunuz bir konu, aileyle ilgili sırtlanmış olduğunuz bir konuyu biraz kafanızda takmış, biraz dertlenmiş olarak çıkıyorsunuz. Bu konuda sert konuşmalarınız var. <clears throat> Sanki eh yeter artık der gibi çevrenizdeki insanlara bir şeyleri söylemeye çalışacaksınız. Burada aynı zamanda şu da var. Aile içerisinde yatan bir kişi görüyorum. Bu yatış yalnız şey değil. Sanki biraz hastalık hastası bir kişinin ay benim buram ağrıyor, ay şuram ağrıyor der gibi yattığı bir süreç olarak görünüyor. Hafta sonunda bu konuyu da atlayıp yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Bu sorunu da aştım, bunu da çözdüm, bunu da yaptım diyerek aslında bu haftayı geçirmeye çalışacaksınız. İş konularına baktığım zaman direkt beyaz bir araba görseli var. Bu ne demek şimdi beyaz bir araba görseli? İşinizle alakalı çok ciddi bir gelişim, değişim hissiyatı içindesiniz. Yani bir şeylerin değişmesi, bir şeylerin çözülmesi lazım. Gerekirse bir yola gideceksiniz. Bu yolda vermeniz gereken kararları verip sağlam bir şekilde konuya yeniden hakim olacaksınız. Ama bu bir süreç. Bu bir haftalık bir süreç de değil ayrıca. Güzel kararlar vermeniz için kafanızın dingin olması lazım. Bakın burada gördüğüm şu. Gördüğünüz gibi kafanızda o kadar çok insan ve konu var ki kafanız kocaman olmuş, büyümüş. Böyle her bir konu düşündüğünüzde sanki kafanızın içinde çatırtılar kopuyor. Bazı konulara üstten bakıyorsunuz, el atamıyorsunuz çünkü çok fazla düşünüyorsunuz. Geçmişten gelen bir konu sizi bir aydınlığa çıkartacak. Ondan sonra da vermeniz gereken kararlarla ilgili biraz kafanızı rahatlatmanız ve güzel düşüncelere girmeniz lazım. Diyelim ki siz bu beyazlığı iyi değerlendiremediniz. O zaman işte içinizden başka bir insan çıkıyor. Yani ben diyorsunuz ki benim yaptığımla ruhumun istediği bir değil. Ben bunu yapıyorum ama isteyerek yapmıyorum. Benim bunu değiştirmem gerekiyordu, zamanında değiştirmedim. Şimdi artık adım atacağım ama korkuyorum, tedirginim gibi düşünceleriniz var. Doğru zaman mı değil, önünüz biraz karışık. Vermeniz gereken kararları zamanında verirseniz ileriye dönük olarak daha rahat edersiniz. Süreç sanki ilerledikçe etraf daha da karışıyor. Vermeniz gereken kararları verirken zorlanıyorsunuz, adım atmakta zorlanıyorsunuz. Hatta önünüzü bir boşluk olarak görüyorsunuz. O zaman bu hafta işinizle alakalı geçmiş bugün bir iş bağlantısı, bir iş konuşması, bir şeyler var ise eğer bu hafta bunlarla ilgili çok salim bir kafayla düşünmeniz gerekiyor. Selim miydi? İkisinden biri. <laughs> Düşünmeniz gerekiyor. Çünkü burada vereceğiniz kararlar geleceğinizi biraz etkileyebilir. Çok temiz kararlar vereceksiniz ama kafanızdaki şu insan ve konuları biraz arkada planda bırakıp önünüze bakmanız lazım.
Hafta sonu gene bir kişinin sizi zorla bir yerlere götürmeye çalıştığını görüyorum. Sanki ittire ittire sizi bir yerlere götürmeye çalışanlar var hane içerisinde. Böyle şişmişsiniz, artık patlamaya hazır bomba gibisiniz ama sanki kendinizi tutuyorsunuz. Tutamayacaksınız. Bir kişiye patladığınızda aslında burada görünüyor. İç dünya olarak daha çok dediğim gibi geçmişteki güzel konular sizin bu hafta önünüze gelecek. Dur bakalım düşünürüm dediğiniz konularda da aslında bu hafta bazı kararlar alabilirsiniz. İç dünyanız karışık. Herkesle konuşup, herkesle görüşüp bir şeyler yapmaya çalıştığınız bir hafta. Ve gene burada bakın işinize küsmüş görünüyorsunuz. Bir şeyler aslında önünüzde açık ama siz bir şeylere kızmışsınız bu iş yerinde. Kızdığınız kişi üzerinize üzerinize gelecek sizin. Aslında biraz da kendini affettirmeye çalışan bir kişiymiş gibi çıkıyor. İş yerinde bir kişiyle bir tartışmanız varsa bu hafta ortasında e, bu kişinin sizin ayağınıza gelmesiyle çözülecek. Rahatlayacağınızı düşünüyorum. İç dünyanız ne kadar sıkıntılı olursa olsun çevresel olarak çevrenizdeki insanlarla sanki hayatı böyle ona konuş, bununla konuş, onu yap, şunu yap diyerek yaşadığınızı hissetmeden yolunuza devam ediyorsunuz aslında. Bu yüzden bence biraz e, kendi iç dünyanıza bakın, bir cami görselinde çıkmış. Biraz meditasyon, biraz böyle kendinizi iyi hissetmeniz için e, kendi kendinize kaldığınız, ruhunuzu beslediğiniz bir e, hafta sonu geçirmeniz sizin adınıza bu sıkıntılarınızın ilerleyen süreçte size daha çok, daha da çok dert olmaması adına yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Burada direkt dua görünüyor. Dua etmeniz lazım. Duadan uzaklaşmayın. İçinizi ve ruhunuzu rahatlatın, rahatlatın. Biraz gökyüzüne sarılın bence bu hafta. Bu konularda aslında sizin gündeminizde olması gereken konular. Güzel haberler, geçmişten gelen konular sizi bekliyor. Bu haftalık bu kadar efendim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.